Videoya geçmeden önce Bağımsız Haber'in adresi EMÇO YouTube kanalına abone olmayı ve diğer videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Eski C H P Genel Başkanı Deniz Baykal hayatını kaybetti. yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz sekiz, seksen dört yıl yaşında, Antalya doğumlu Deniz Baykal, Türk avukat, siyaset bilimci, akademisyen ve siyasetçidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin dördüncü Genel Başkanıdır. bin dokuz yüz doksan beş ila bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında Başbakan Yardımcılığı görevini yürütmüştür. Kemal Kılıçdaroğlu Baykal'ın vefat haberini şu sözlerle duyurdu: Genel Başkanımız, Türkiye ve Cumhuriyet Halk Partimizin sevdalısı, Antalya Milletvekilimiz, kıymetli büyüğümüz Sayın Deniz Baykal'ın vefatını büyük bir üzüntü ile öğrendim. Bize mücadelelerle dolu bir hayat öyküsünü miras bıraktı. Milletimizin başı sağ olsun.